Ustam kolay gelsin.
Eyvallah, sağ ol, hoş geldin.
Şu an tamir ettiğimiz bir fırına geldik. Arkadaşlar Esenler'deyiz. Burada patronlar deli bir patron. Olmazsa kafanı kopartırım dedi. İnşallah güzel de olmuş. Ustam görüşlerini alabilir miyim?
Vallahi herkese tavsiye ederim.
Memnun musun?
10 numara olmuş.
Buhar nem oranı nasıl?
Elinize sağlık. Çok güzel.
Bu yeni sistem kapaklarımızda nasıl? Rahat mısın?
Çok memnunum. Herkese tavsiye ederim. Güzel olmuş. Elinize sağlık.
Evet arkadaşlar, ekmek de burada gördüğünüz gibi yanmıyor. Taban yapmıyor. Bu fırın daha önceki hali cidden çalışıyordun. Taban nasıldı abi?
3 taban yakıyorduk. 3 taban.
Hiç taban yakıyorduk.
3 taban yakıyorduk.
Bu yeni sistem bir taş bulduk biz. Belki beni izliyorsan daha önceden bilirsin, süt taşı diye bir taş bulduk. Biz de bu taşın bu kadar başarılı olacağını beklemiyorduk. Allah utandırmasın. Çok güzel bir taş çıktı.
Amin amin.
Sen de memnunsun. Kapaktan da memnunsun.
Aynen öyle.
Ustam telefon numaranı verir misin? Sizleri aradığında insanlar ya çoğu arkadaşlar diyor ki olur mu ya kara fırında ekmek yanmaz. Biz de iddia ediyoruz yanmaz kardeşim bizim ekmeğimiz diyoruz.
Evet.
Sen Allah için doğru konuşursun. İnşallah konuşursun.
Her zaman.
Görüşlerinizi alalım. Telefonunu da alayım efendim.
0534 572 14 45.
Evet. Bu numaradan sizi 7-24 saat arayabilirler. Zaten fırıncı uyumaz. Fırıncı acıkmaz.
Aynen öyle.
Değil mi abicim? Fırıncı yorulmaz. Allah'ın izniyle.
Bizim nerede bu ne
Onu bilemiyorum. Teşekkür ediyorum. Kolay gelsin. Allah'a emanet olun. Çok da güzel bir dekor yapmış kardeşimiz. Bunları görürsünüz en azından. Kendi fırınınıza uygulayabilirsiniz arkadaşlar.
He?
Ve burayı Uğur Ustam yaptı. Uğur Ustam eline koluna sağlık.
Sağ ol abi.
Emek verdim burada. Bir gecede yaptım. Ustam bir gecede bitti değil mi burası?
Ya olursa ya.
Maşallah.